Bu elimde tuttuğum ne biliyorsunuz değil mi? Bu bildiğiniz cüce domuz yavrusu. Cüce domuz yavrusu. Şimdi bazılarınız diyecek ay Talha Bey eline alacak başka hayvan bulamadım mı diye. Şu an yüzlerinizi buruşturduğunuzu, of bu da tutulur mu sevilir mi dediğinizi duyar gibi oluyorum. Haklısınız. Zaten size böyle bir tepki verin diye bunu yapıyorum. Bunu elime alıyorum. Şimdi açıkça bir şey konuşalım kıymetli tarih severler. Bu ülkemin kıymetli vatandaşları. Domuz eti yer misiniz diye bir soru ben sormaya utanıyorum. Ama sorsam 7'den 77 hepinize dersiniz. Teessüf ediyoruz Talha Bey. Böyle bir soru bize sorulur mu dersiniz değil mi? Domuz eti yer miyiz? Yemeyiz. Mümkün değil. Bu ülkede domuz eti yiyecek var mıdır bir vatandaş? Hayır, yoktur. Peki sizi tenzih ederek soruyorum. Haram yer miyiz? Hırsızlık yapar mıyız? Kul hakkına girer miyiz? Ahlaksızlık yapar mıyız? Evet, siz yapmazsınız. Yapan var mı? Maalesef çok. Yani çoluk çocuğumuza vallahi anne geliyor. <laughs> Anne geliyor buraya. Evladım hiçbir şey yapmıyoruz yavruna, rahat ol. Rahat ol yavrun emin ellerde. Emin ol. Yani ısrar etsen de biz yemeyeceğiz onu yani, rahat ol. Yani şunu demek istiyorum. Çoluk çocuğumuza domuz etinin gelmeyeceğini öğrettiğimiz kadar, domuz etinin adını duyunca bile o tiksinme duygusunu verdiğimiz kadar, hırsızlık, kul hakkı, haram, bunlardan da insanlarımızı, çocuklarımızı neden korkutmuyoruz? Yani öyle bir Türkiye umuyorum ki domuz etinden tiksindiğimiz kadar kul hakkından da tiksinen yeni nesiller yetiştirme dua ve temennilerimi sunuyorum. Hadi bırakalım. Annesinin yanına git. Hadi. Hadi git annenin yanına hadi.